Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte D C League of Super Pets filminin oyuncağını açacağız. Ee, hani sürpriz vardı demiştim ya, o sürpriz buydu. Doğum günü hediyesi olarak geldi. Burada Superman var, Krypto var. Filmi izleyenler bilir zaten. Arkada da nasıl şey olduğunu yazıyor. Böyle şey yapıyor musun işte. Merton ve Ace de vardı. Ben Krypto seçtim ana karakter olduğu için. Şuradan bir makasla kestim ama şurada da varmış. Evet, Superman'i de kesmemiz lazım. Şurayı şöyle bant var. O bantı kesmemiz lazım. Oldu mu, olmamış. Oldu. Tamam. Ya bunlar da açılsa tam olacak da. Kutuyu yırttım artık. Neyse. Şimdi şunu şuradan yırtacağız. Keseceğiz şunu. Keseceğim. Nasıl yaptınız oğlum? Elle olmuyor. İki dakika arkadaşlar. Şu bant şeylerini açıp geleceğim. Arkadaşlar bunları çıkartmayı başardık. Şimdi sıra Krypto'da, bir de şu hamster'da. Onları da açıp geleceğiz. Evet arkadaşlar, şu an bu hamster'ı da çıkardık. Annemle birlikte açmaya devam ediyoruz. Hadi anne ya. Anne, oyuncağın altını ha. Tamam. Arkadaşlar çok ama çok uzun bir sürenin ardından açmayı başardık. Allah çok şükür. Şimdi oh, Krypto'yu düşürdük. Bu hamster var. Bu kötü galiba. Evet, filmde kötüydü. Neye basılıyordu? Bu neye basıyorlardı arkadaş? Hmm, nasıl iş yapıyorsunuz? Bak, tam da bastırdığı yere bastırıyorum. Neyse işte, şimdi bunu böyle koyacağız. Evet. Bu gördüğünüz minik hamster'ı da bunun böyle arkasına koyacağız. Şu kamerayı biraz daha heh, aşağı doğru yaparsam olur. He, bak arkadaşlar, şu Superman tasmasının olduğu yere. Bak.
Evet, ben yapamadım. Oğlum nasıl oyuncak yaptınız lan? Parmağım ağrıdı iki dakikada. Ama güzel bir oyuncak bu arada. Kafası dönüyor. Güzel bir oyuncak yapmışlar. Kuyruğu böyle şeyle esnek. Şey de öyle. Niye olmuyor? Arkadaşlar sanırım dolandırıldık. Dolandırılmadık. Ha bak, patisini şey yapınca da oluyor. Oğlum ne biçim oyuncak. Oğlum bu çocuk burada yapıyor, ben yapamıyorum. Bekle bir daha. Oğlum bu çocuk yapıyor, ben yapamıyorum. Benden küçük çocuk yapıyor, ben yapamıyorum. Yapınca insanın parmağı gelip geliyor. Heh? Heh? Böyle be. Böyle bekle. Bekle sen küçük hamster. Vuramadım. Evet, şimdi bunu beğendim işte. Bu buraya gelsin. Bekleyin, hatta böyle yapalım. Ki siz de böyle görün ama hamster görünmeyecek. Şimdi bu gördüğünüz hamsterda bunun kriptoçum, evet arkasında, evet karton için arkasında yanlış yere ama yanlış yere vurdun Krypto. Kutuda Superman de var bu arada.
Bekleyin. üç, iki, bir, go! Olmadı. Tamam. üç, iki, bir. Lan. Ben duvar hamster'a niye vuramıyorum oğlum? Neyse arkadaşlar, işte böyle bir oyuncak. Bebecik uçar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın, yoksa vururum. Arkadaşlar ben bu oyuncağı tam olarak dört yüz lira verdim. O yüzden bence abone olup like atmayı unutmayın. Yani aslında hediye ama babamlar aldı işte, ben aldırttırdım. İşte yani dört yüz lira gitti bunun için. Şimdi buradan Superman tasmasına mı basılıyor? Böyle bunun şeyinden de mi oluyor? Yandan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Fakat size başka bir şey göstermek istiyorum. Bu D C League of Super Pets, yani D C Süper Evciller Takımı filminin McDonald's oyuncakları da var. Burada görüyorsunuz. Bugün sizlere bunları da göstereceğim. Bunların e, şu Krypto gene bunu plas, bunun peluş hali, e, Yeşil Fener, Flash, bir de Batman. Bu dördünü dolap uygulamasından almıştım. Bu Cyborg da hediye gelmişti. Evet, e, ilk önce Yeşil Fener'den başlayalım. Bunların bende Wonder Woman'lısı da vardı. O da depoda en arkalarda olduğu için alamıyorum. Depoda çok böyle dolu zaten, bulamıyorum yerinde. Nerede olduğunu bilmiyorum. Evet, bu Yeşil Fener. Böyle bunu anahtarlık olarak takabilirsiniz. Böyle şuradaki yüzüğünü de yapmışlar. Bakın, bekleyin, netleştireceğim. Niye net olmuyor? Heh. Bu McDonald's logosu falan var işte. McDonald's falan yazıyor. McDonald's'tan şey olmuştu. Ee, ondan sonra Flash var. Flash'ı da bayağı seviyorum. Şu an orada rengi açık görünüyor. Fakat normalde bunların renkleri koyu renk.
Böyle Flash da böyle böyle altında şey var, bu var gene. Bunu da böyle anahtarlık olarak takabilirsiniz. Flash da böyle. Ee, Cyborg'a bakalım. Cyborg da böyle bir şey. Bunda da gene aynı şeyler yazıyor. Hepsinde aynı şeyler yazıyor. Bunu da gene yani hepsini anahtarlık gibi olarak kullanabilirsiniz. Ee, Batman var. Batman de bu şekilde. Bunun da altında gene aynı şeyler yazıyor. Pelerin de var. Batman'i de böyle anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Ve Süper Köpek Krypto. Fotoğrafta açık renk görünü, görünebilir fakat koyu renk. Böyle bu da böyle. Bakın yandan durduğunda kötü duruyor. Ben bunu nefret etmiştim bunda. Şöyle şu olmasından kötü duruyordu. Ben de bunları almaya karar vermiştim. Evet, Krypto da bu şekilde. Evet arkadaşlar. Yani hepsi D C Süper Evciller takımı. En sevdiğim filmlerdendi. Burada Superman'de eksik. Superman, Ace, Chip, bir de evet bu üç eksik. Bende altı tane var. Burada beş tane olabilir. Fakat işte depodaki Wonder Woman'ı da sayarsak altı oluyor. İşte arkadaşlar bu peluşlar internette set olarak bin liraya, iki bin liraya, beş bin liraya falan satanlar var. Dolap uygulamasından görmüştüm. Evet, burada da Superman logomuz var. Zaten biliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Böyle bunlar da buraya Cyborg kolay geldi ama şey Yeşil Fener biraz zor oldu. Evet arkadaşlar, e, videomuz buraya kadardı. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. E, bu figürleri de ikinci el sitelerinden bulabilirsiniz. Özellikle de dolap uygulaması. Oh, evet, dolap uygulamasında var. Wonder Woman's vardı, onu gördüm. Ve bunların set hali olarak satılıyor.
Ama ben bu şeyli dörtlüyü aldım. Evet arkadaşlar, videomuz dediğim gibi bu, oh, evet dediğimiz gibi ay, de, aman dediğim gibi bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.